Sevgili takipçiler, oturak domates kontrolü var. Bakalım domateslerimiz nasıl? Siz de görün istedim. Maşallah, gördüğünüz gibi gidişat iyi. A G Tohum'un Behram'ı cinsimiz bu. Ara kapanmaya başladı artık. Gördüğünüz gibi biraz yürümek zorlaşıyor. Ama kalite olarak şu an için gayet iyiyiz. Uygulamalarımızı devam ediyoruz. Bir daha önce bahsettiğim portakal yağı uygulaması gene devam ettik. Bunun yanında yaprak gübresi gene devam ettik. Sulamamız oldu gene. Görüntü bu şekilde. Sizlerle paylaşalım istedik. Görüntü gayet iyi. Dediğim gibi aralar kapanmakta. İşte tek sıkıntımız su problemimiz var. Gene kanalda sular kesildi. Su birkaç gün gecikebiliyor. O da sıkıntı yapmakta. Bu şimdi artık mal üstünde dört günde bir sulamamız lazım. Ama öyle bir imkan yok şu an. Gene suyu gecikecek gibi durmakta. Siz de görüyorsunuz değil mi sevgili takipçiler? Domateslerimizi şöyle bir daha zoomlayalım. Gördüğünüz gibi Aralar şu şekilde kapanmaya yakın. Gidişat gayet iyi. Herhangi bir hastalık sıkıntımız da yok şu an. Fırsat buldukça kontrol yapmaktayız. Şurada bir iki sıra köy domatesi diktik. O biraz geç diktik ama onların da bir görüntüsünü paylaşayım size. Gördüğünüz gibi dilimli şekilde eski tip köy domatesi bunlar. Bunlarda birkaç tane olgunlaşma oldu. Kopardık. Biraz şekilsiz oluyorlar ama şöyle şekil bozukluğu oluyor ama lezzet olarak çok güzel. İnce kabuk. Şu gördüğünüz iki sırayı deneme amaçlı diktik. Köy domatesi. Onun da gelişimi diğerinden kalır yanı yok. Daha bile iyi hatta. Ama verim olarak bilmiyorum tabi. Bunları da verimi de sizle paylaşacağız ilerleyen videolarda. Şöyle bir görürseniz size bir dalda üç tane var. Şurada gene üç dört tane yapmış. Ama benim köy tipi domates çok hoşuma gitti. İnşallah güzel olur da yemesi falan, lezzeti falan gayet iyi. İşte dediğim gibi bir şekil bozukluğu var biraz meyvelerde. Şöyle yine göstereyim şekil bozukluğu olan bir meyveyi. Sadece o kadar. Geri kalan tadı, aroması diğer domatesden daha iyi. Daha, daha lezzetli. Bir geçen gün dört tane olgunlaşmış vardı, kopardık. Bir salata yaptık ondan. Gayet de hoşumuza gitti. Tabii dayanımı falan, raf ömrü, daha onlar için herhangi bir yorum yapamayacağım ama gelişme olarak diğer domatesden kalır yanı yok.
Gelişimi de gayet güzel. Meyve dökümü, onunla ilgili daha şu an net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama şu an için gayet iyi. Dikilir mi? Dikilir. Hastalık dayanımı olarak sadece bir kökte virüs oldu. Onu da durdurduk. O kökü de göstereyim ben size. Şöyle gördüğünüz gibi şu virüslü kökümüz. Sökmedik işte. Onu da baskı altına aldık. Gayet iyi şu an için. Salatalıklarımız da başladı. Salatalıklarımız dökmeye. Şöyle göstereyim salatalıklarımızı. Ondan sonra salatalık toplamaya başlarız büyük ihtimalle. Geçen gün tabii bu tarla tipi salatalığın lezzeti diğerlerine göre çok farklı. Mis gibi toprak kokusu var. Gayet de güzel bir tohum. Verimi de iyi salatalığın. Buyurun şöyle göstereyim gene. Yarın sabah toplarız büyük ihtimalle salatalığımızı. Olmadı ya da pazartesi günü toplanabilir. Baya köklerde gözükmeye başladı salatalıklar. Görüntü bu şekilde sevgili takipçiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.